Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hepimizi çok mutlu edecek bir haber ile karşınızdayım. Johnny Depp için beklediğimiz mutlu ve güzel haberler gelmeye başladı. Hayranların fendi Disney'i yendi. Johnny Depp, Karayip Korsanları'na geri dönüyor. Eski eşine şiddet uyguladığı yönündeki iddialar yüzünden kariyerinde kötü günler geçiren Johnny Depp cephesinden sevindiren haber geldi. Johnny Depp'in unutulmaz karakterini Jack Sparrow olarak Karayip Korsanları altı filminde görebiliriz. Johnny Depp eski eşine şiddet uyguladığı iddiaları yüzünden hem Disney'den hem de Warner Bros'tan veto yemişti. Johnny Depp'i önce Karayip Korsanları sonra da Fantastik Canavarlar serisinden kovmuşlardı. Bu duruma çok sinirlenen Johnny Depp hayranları tepkilerini her yerde göstermiş ve internet üzerinden imza kampanyası başlatmışlardı. O imza kampanyalarından biri yarım milyona ulaşmak üzere. Hayranların bu çabaları sonuç verecek. Express sitesinin haberine göre Disney yetkilileri Johnny Depp'in Karayip Korsanları serisine geri dönmesini değerlendirmeye almışlar. Haberde Change nokta org sitesinde yarım milyona ulaşmak üzere olan imzaların yapımcıları yeniden düşünmeye zorladığına dair söylentilerin dolaştığı belirtiliyor. Johnny Depp'i Kaptan Jack Sparrow olarak geri görmek istiyoruz başlıklı kampanya internette devam ediyor ve her gün yüzlerce insan imza vermeye devam ediyor. Johnny Depp'i gerçekten ekranlarda geri istiyoruz artık. Umarım yapılan bütün emekler karşılığını verir. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.